Ağlamaktan gözlerim şişti. Birkaç kez düşündüm de niye böyleyim? Bir kadına değer bir sonra ağzını etsin gidiyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Her şey bitti. Sadece onur olmak için çabalıyorum günlerdir. Bir başkası değilim ben sana olan en yakın kişi. Artık gidiyorum, görüşlerimi bildirdim. Bir sahil kasabasında ölmek için çabalıyorum belki. Umut işte ne yaparsın sonunda öldürdü beni. Birkaç kez dedi dostlarım keşke dinleseydim. Değerini sık bırakma dedikleri için şu an kalbi fahişe ve giren çıkan belli değil. Belli mi? Hayır, ne olursun. Gel yanıma, sığınacak kimsem kalmadı, bir tek sığınırım Allah'ıma. Keşke lafta olsan, sen bana gelene kadar asla bu kalem susmaz. Ben beni anlatıyorum.
Bulunduğum ortamda her yer
Karanlık. İstediğim mutlu olmaktı sadece bir anlık.
Tabi sevgiden mahrum kalmak Gittiğim her yerde
Bir saçmalık. Sana ait bir şeye rastladım.
Etrafımda bakıyorum da
İki yüzlü insancıklar, amaçsız bakışlar, umursamaz tavırlar.
her birinin gözlerinde her birinde sahte, Hangi amaçla,
Ne diye yanımdasınız lan?
Hissediyorum da sen buralarda Bağırsam, haykırsam
Bir yerdesin. Buradayım diyebilir misin?
Masmavi gökyüzüne baktığımda der ki bana
Silüetin, küllüğe bastırma nefretini.
Sigara ve alkol
Alkol olmuş hayatımın vazgeçilmezi.
Bu ikidir benim hayatımın İzmaritler arasında yaşamaya çalışmak.
Tek merkezi.
Alkol ve hayal dünyasında bir
Yolculuğa çıkmak. Ben beni anlatıyorum doktor hanım. Yeri geldiğinde senle dertleşiyoruz hangi iple. Eğlenirse eğlensin, geçtim ben ben olmayı çünkü kafamın içinde gezen haletler olsa da hala normal bir bireyim ve ben beni anlatıyorum.
Ben beni anlatıyorum.